Hayvan kültleri nedir? Hayvan kültleri, insanlık tarihinde çeşitli toplumların, belirli hayvanlara kutsallık atfettiği, onlara saygı gösterdiği, hatta bazen onları tanrılarla veya ruhlarla ilişkilendirdiği inanç ve uygulamalar bütünüdür. Bu kültler, genellikle doğanın gözlemlenmesi, hayvanların davranışlarından etkilenilmesi, onların avcılık, tarım veya diğer günlük yaşamdaki rolleri gibi çeşitli faktörlere dayanır. Hayvan kültleri, basit bir saygı duruşundan, karmaşık ritüellere, tapınaklarda hayvanların beslenmesi ve mumyalanmasına kadar geniş bir yelpazeyi kapsayabilir. Bu kültler, insanlığın doğayla olan derin bağını, hayatta kalma mücadelelerini ve evreni anlama çabalarını yansıtan önemli bir kültürel ve dini fenomen olarak karşımıza çıkar. Neden bazı hayvanlar kutsal sayılırdı? Hayvanların kutsal sayılmasının ardında birden fazla neden yatar ve bu nedenler genellikle toplumun coğrafi konumu, yaşam biçimi, kültürel değerleri ve doğayla etkileşimleri ile yakından ilişkilidir. İşte başlıca sebepler. Birinci, güç ve üstünlük sembolü olarak hayvanlar. Bazı hayvanlar, sahip oldukları fiziksel güç, hız, keskin duyular veya avcılık yetenekleri nedeniyle kutsal kabul edilmiştir. Örneğin, aslanlar, ayılar veya kartallar gibi yırtıcı hayvanlar, doğal dünyadaki üstünlükleri nedeniyle saygı görmüş ve ilahi kudretin yeryüzündeki temsilcileri olarak görülmüştür. Bu hayvanlar, genellikle tanrıların veya kralların sembolü olarak kullanılmış, onların gücünü ve otoritesini yansıttığına inanılmıştır. İkinci, bereket ve yaşamın kaynağı olarak hayvanlar. Tarım toplumlarında, bereketi ve yaşamı temsil eden hayvanlar büyük önem taşımıştır. Sığırlar, koyunlar, keçiler gibi hayvanlar, etleri, sütleri, derileri ve tarım işlerinde kullanılmaları nedeniyle hayatın devamlılığı için vazgeçilmezdi. Bu nedenle, bu hayvanlar bolluğun, üremenin ve refahın sembolü haline gelmiş ve kutsal kabul edilmiştir.
Nil Nehri'nin taşıdığı bereketle özdeşleşen Antik Mısır'da, Nil'in taşkınlarını getiren yağmur ve bereketle ilişkilendirilen boğalar, bu kategoriye güzel bir örnek teşkil eder. Üçüncü, doğa olayları ve kozmik döngülerle ilişkilendirme. Bazı hayvanlar, doğa olayları, mevsimsel değişimler veya kozmik döngülerle ilişkilendirilerek kutsal statü kazanmıştır. Örneğin, göç eden kuşlar, mevsimlerin habercisi olarak algılanmış veya yılanların deri değiştirmesi, yeniden doğuş ve ölümsüzlükle bağdaştırılmıştır. Güneşin yükselişi ve batışı gibi olaylar, bazı hayvanların davranışlarıyla özdeşleştirilerek onlara kutsallık atfedilmiştir. Dördüncü, insan davranışlarının yansıması ve ahlaki öğretiler. Hayvanların belirli davranışları, insanların ahlaki değerlerini veya sosyal yapılarını yansıttığına inanıldığı için kutsal kabul edilebilir. Örneğin, karıncaların çalışkanlığı, arıların düzenli yaşamı veya kurtların sürü halinde avlanması, insan topluluklarına örnek teşkil eden özellikler olarak görülmüştür. Bu hayvanlar, bilgelik, dürüstlük veya dayanışma gibi erdemlerin sembolü olarak kabul edilmiş ve onlara saygı duyulmuştur. 5. Koruyucu ve şifacı rolleri. Bazı hayvanlar, hastalıkların iyileştirilmesi, kötü ruhlardan korunma veya tehlikelerden uzak durma gibi koruyucu veya şifacı roller üstlendiğine inanıldığı için kutsal sayılmıştır. Yılanlar, bazı kültürlerde şifa gücüne sahip olarak görülmüş, baykuşlar ise bilgelik veya kehanetle ilişkilendirilmiştir. Bu hayvanlara yapılan ibadetler veya sunulan adaklar, sağlık, güvenlik ve esenlik dileklerini içerirdi. 6. Mitolojik ve dini anlatılardaki yerleri. En önemlilerinden biri de, hayvanların mitolojik ve dini anlatılarda merkezi bir rol oynamasıdır. Birçok yaratılış efsanesinde, tanrıların hayvan formunda ortaya çıktığına veya hayvanların ilahi mesajları taşıdığına inanılır. Bu tür anlatılar, hayvanların kutsal statülerini pekiştirmiş ve onlara derin bir sembolik anlam katmıştır. Antik Mısır dini ve hayvan kültleri. Antik Mısır, hayvan kültlerinin en belirgin ve karmaşık örneklerinden birine ev sahipliği yapmıştır. Mısırlılar, hayvanları tanrıların yeryüzündeki tezahürleri olarak görmüş, onlara büyük bir saygı duymuş, hatta onları mumyalamış ve tapınaklarda beslemişlerdir. Bu durum, Mısır dininin temel unsurlarından biriydi ve hayvanlar, hem sembolik hem de gerçek anlamda ilahi dünyaya bir köprü görevi görüyordu. Ra, güneş tanrısı ve şahin başı. Ra, Antik Mısır'ın en önemli tanrılarından biriydi ve güneş tanrısı olarak kabul edilirdi. Genellikle şahin başlı bir adam veya şahin olarak tasvir edilirdi. Şahin, gökyüzünde süzülüşü ve güneşe yakınlığı nedeniyle göklerin ve ilahi gücün sembolü olarak görülüyordu. Ra'nın Şahin'le özdeşleştirilmesi, onun göklerin hakimi ve tüm yaşamın kaynağı olduğu inancını pekiştiriyordu. Mısırlılar, her sabah doğan güneşin Ra'nın yenilenmesini, her akşam batan güneşin ise onun yeraltı dünyasına yolculuğunu temsil ettiğine inanırlardı. Şahinler, Ra'nın kutsal hayvanları olarak saygı görür, bazen tapınaklarda beslenir ve öldüklerinde özenle mumyalanırlardı.
Osiris, yeraltı dünyasının tanrısı ve boğa. Osiris, Antik Mısır mitolojisinde yeraltı dünyasının, ölülerin ve dirilişin tanrısıydı. Aynı zamanda Nil'in bereketi ve tarımın tanrısı olarak da bilinirdi. Osiris'in hikayesi, ölüm ve yeniden doğuş döngüsünü sembolize eder. Kardeşi Set tarafından öldürüldükten sonra karısı Isis tarafından yeniden canlandırılan Osiris, ebedi yaşamın ve adaletin sembolü haline gelmiştir. Osiris ile ilişkilendirilen en önemli hayvanlardan biri boğadır. Özellikle Apis boğası kültü, Mısır'da büyük önem taşımıştır. Apis boğası, Mısır tanrısı Ptah'ın canlı bir tezahürü olarak kabul edilirdi. Belirli fiziksel işaretlere sahip olan bir boğa, Apis olarak seçilir ve Memphis'teki bir tapınakta özenle beslenirdi. Apis boğasının varlığı, ülkeye bereket ve refah getirdiğine inanılırdı. Apis öldüğünde, büyük bir yas tutulur ve boğa mumyalanarak Serapeum adı verilen özel bir mezarlığa defnedilirdi. Yeni bir Apis boğası bulunduğunda ise büyük bir şenlik ve sevinç yaşanırdı. Bu kült, boğaların gücü, bereketi ve yaşamın döngüsündeki rolünü vurgulamaktaydı. İsis, anneliğin ve büyünün tanrıçası ve inek, kedi. İsis, Antik Mısır'ın en sevilen ve saygı duyulan tanrıçalarından biriydi. Anneliğin, büyünün, şifanın ve sadakatin tanrıçasıydı. Osiris'in kız kardeşi ve karısı, Horus'un annesi olarak, Mısır mitolojisinde merkezi bir figürdü. İsis, genellikle başında taht sembolü olan bir kadın olarak tasvir edilirdi. İsis ile ilişkilendirilen hayvanlar arasında inek ve kedi öne çıkar. İnek, anneliğin, beslenmenin ve bereketin evrensel bir sembolüdür. İsis'in Horus'u besleyen ve koruyan annelik rolü, ineklerin bu özellikleriyle örtüşüyordu. Hathor gibi diğer inek tanrıçalarla da ilişkili olan İsis, ineklerin sağladığı süt ve besinle yaşamı sürdürme yeteneğini temsil ediyordu. Bu nedenle, inekler İsis'in kutsal hayvanları arasında yer alıyordu. Kedi, Bastet, Antik Mısır'da kedilere duyulan saygı, belki de hayvan kültlerinin en bilinen örneklerinden biridir. Kediler, Mısır evlerinde fareleri ve yılanları avlayarak tahıl depolarını korudukları için büyük takdir görüyorlardı. Bu pratik faydaların ötesinde, kediler bereket, koruma, annelik ve şifa ile ilişkilendiriliyordu. Bastet, kedi başlı veya kedi şeklinde tasvir edilen bir tanrıçaydı. Evin ve ailenin koruyucusu, neşenin, müziğin ve dansın tanrıçasıydı. Bastet'in tapınaklarında binlerce kedi beslenir, onlara büyük özen gösterilir ve öldüklerinde mumyalanarak özel mezarlıklara gömülürlerdi. Bir kediye zarar vermek veya onu öldürmek, Mısır'da çok ağır bir suç olarak kabul edilirdi. Bu durum, kedilerin Mısır toplumunda ne kadar kutsal bir yere sahip olduğunu açıkça göstermektedir. Diğer önemli antik Mısır hayvan kültleri. Antik Mısır'da Apis boğası, Ra'nın şahini, Isis'in ineği ve Bastet'in kedisi dışında da birçok hayvan kutsal kabul edilirdi.
Timsah, Sobek, Nil Nehri'nde yaşayan timsahlar, güçlü ve korkutucu yapıları nedeniyle Sobek adlı timsah başlı tanrıyla ilişkilendirilirdi. Sobek, Nil'in bereketi, doğurganlık ve kraliyet gücüyle bağlantılıydı. Timsahlar, bazı tapınaklarda beslenir ve ölümleri halinde mumyalanırdı. İbis kuşu, Tad, ibis kuşu, bilgelik, yazı, büyü ve ay tanrısı Tad ile özdeşleştirilirdi. İbis'in uzun gagası, yazı yazan bir kaleme benzetilir ve bu nedenle bilgelikle ilişkilendirilirdi. Tad, aynı zamanda tanrıların yazıcısı ve yargıcı olarak da kabul edilirdi. Babun, Tad, Tad ile ilişkilendirilen bir diğer hayvan da babundu. Babunlar, zekaları ve insanlara benzeyen hareketleri nedeniyle Tad'ın bilgelik ve bilgi yönünü temsil ettiğine inanılırdı. Akrepler, Serket, zehirli olmalarına rağmen, akrepler koruyucu bir tanrıça olan Serket ile ilişkilendirilirdi. Serket, zehirli hayvanların ısırıklarından koruduğuna ve şifa verdiğine inanılan bir tanrıçaydı. Yılanlar, Vodjet, yılanlar, özellikle kobra, kraliyetin ve koruyuculuğun sembolüydü. Firavunların taçlarında kobra figürü, Vodjet adlı koruyucu tanrıçayı temsil ederdi. Sonuç: Hayvan kültleri, insanlığın doğayla olan karmaşık ve derin ilişkisinin bir yansımasıdır. Antik Mısır gibi uygarlıklarda, hayvanlar sadece doğal yaşamın bir parçası değil, aynı zamanda ilahi gücün, bereketin, korumanın ve kozmik düzenin yaşayan sembolleri olarak görülmüştür. Bu kültler, insanların evreni anlama, kaderlerini kontrol etme ve tanrılarla iletişim kurma çabalarının önemli bir parçası olmuştur. Hayvanlara verilen bu kutsal değer, insanlık tarihinde dini inançların ve kültürel pratiklerin ne denli çeşitli ve zengin olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Bu kültler, aynı zamanda antik toplumların ekolojik farkındalığının ve doğaya duydukları saygının da bir göstergesidir. Günümüzde bile, bazı kültürlerde hayvanlara yönelik özel bir saygı ve kutsallık atfetme geleneği devam etmektedir, bu da hayvanların insan ruhundaki kalıcı yerini göstermektedir.